Ya.
Kızlar, kolay gelsin. Aa, boyalar ne? Ödev mi hazırlıyorsunuz?
Anı canlandırıyoruz Edoş.
Anı mı canlandırıyorsunuz?
Özet geçeyim Edoş'cum. Bizim fotoğraflarımızın bulunduğu flash belleğe virüs girdi. Bütün kaç yıllık anılarımız, fotoğraflarımız, her şeylerimiz silindi gitti.
Ay ne diyorsun? Hay Allah tüh.
Edoş hatırlıyor musun? Küçükken parmak boyu yapıyorduk. Neriman Gudubeti gelmişti.
Ay hiç hatırlamaz olur muyum? Neriman Hanım o kadar azarlamıştı ki sizi. Siz de avucunuzu onun poposuna bastırıvermiştiniz.
Aynen öyle Edoş'cum. Şimdi o anıyı canlandıracağız. Eylül de fotoğrafını çekecek.
Ay, ay hiç güleceğim yoktu yok. Ay, alemsiniz siz ayol. Ay, ama yani Neriman Hanım o zaman çok kızmıştı. Şimdi yaşlandı, daha da huysuzlaştı. Şimdi daha da çok kızar benden söylemesi.
Ya ben bir tedirgin oldum kızlar ya. Çocuk cesareti o zaman yapmıştık ama şimdi ne bileyim yani çok fazla kızabilir.
Ya Songül mızıkçılık yapmak yok. O fotoğrafların her biri tekrardan canlandırılacak.
Çay çay diye bağırmaktan sesim kısıldı Hediye. Bir türlü öğrenemedin. Önce müdüre sonra çocuklara hizmet edeceksin. Aa, boya mı onlar? Ay dana kadar oldunuz, hala parmak boyayla mı uğraşıyorsunuz? Aferin evladım size. Yani iki soru çözeceğinize böyle boş boş şeylerle uğraşıyorsunuz.
Songül şimdi tam sırası yap.
Ya kusura bakmayın Neriman Hanım.
Niçin kusura bakmayacağım evladım?
Şimdi yapacağımız şey için.
Ne yapıyorsun sen evladım? Siz iyice manyaklaştınız ha. Gülmeyin. Gülmeyin dedim size. Sen de gülme Hediye. Sen de gülme. Senin de parmağın var değil mi bu işin içinde? Ha? Hepinizi sürdüreceğim. Evet evet hepinizi sürdüreceğim. Seni de sürdüreceğim. Gülme. Gülmeyin. Eteğimi de mahvettiniz. Ah canım eteğim gitti ya. Gülme Hediye.